Eğer birine ünlü muamelesi yapıyorsan, o da çoğu zaman sana onun hayranıymışsın gibi davranıyor. Buradaki güç dinamiklerini anlamamız kritik önem arz ediyor. Bu videoda bu dinamikleri kendi yararımıza nasıl değiştirebiliyoruz, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Duygusal manada bir başkasının peşinden kapılıp gitmenin kendi içinde nasıl bir problem olduğu ve içimizdeki enerji dinamikleri üzerindeki etkisini konuşuyor olacağız. Enerji kısmı önemli çünkü bunu değiştirdiğimizde kendimize yapabileceğimiz en büyük iyiliklerden birini yapmış oluyoruz. Hayatımıza belli bir kişiyi çekmeye çalıştığımız zamanlarda genellikle yaptığımız şey, eylemlerimize metaforik anlamda onu baş köşeye oturtarak karar vermek oluyor. Kendimizden daha yukarı bir yere koyduğumuz için de otomatik olarak o kişi zaten daha o an bizden uzaklaşmaya başlamış oluyor. Hayatlarımızın erken dönemlerinde ve genellikle ilk ilişkilerimizde bu davranışları çokça sergilesek de bazılarımız için bu yaş aldıkça aşabildiğimiz bir davranış olamayabiliyor. Şöyle bir hatırlayalım. Birisinden aşırı şekilde hoşlanıyoruz ve onunla görüşmeye başlıyoruz. Başlarda iyi giderken zamanla bizden uzaklaşmaya başladığını hissediyoruz. Bunu kabul etmek zor geldiği için onun bu davranışına kendi içimize bir direnç oluşturuyoruz ve çok daha fazla şekilde onu düşünmeye, ne yaptığını merak etmeye ve onu aklımızdan atamamaya başlıyoruz. Onu gönlümüzün tahtına oturtuyor ve sonra yine biz ona ulaşmaya, peşinden ona yetişmeye çalışıyoruz. Onun ilgisini kazanıp bu ödül sayesinde mutluluğa kavuşacağımızı düşünüyoruz. Bu nereye kadar böyle gidiyor? Yeni bir ortama giriyoruz mesela. Yeni bir okul, yeni bir iş, farklı bir şehir vesaire. Bu yeni ortamdan yeni arkadaşlar ediniyor ve çevremizi genişletiyoruz. Hatta bize ilgisini hissettiğimiz karşı cinsten insanlarla tanışmaya başlıyoruz. İlgimiz önceki kişinin peşinden koşma halinden bu yeni ortam ve yeni enerjilere doğru kaydığında o kişi bu yeni enerji havuzundan beslendiğimizi hissetmeye başlıyor ve terazinin dengesi tekrar yavaş yavaş normale veya bizim tarafımıza doğru değişiyor. Ona takılı kalıp tek taraflı bir ilgi akışında bulunmaktansa çok daha fazla seçeneğimiz olduğunun ve onlardan birinin belki de bize daha uygun olduğu ihtimalinin farkına varıyoruz. Burada olan şey sahip olduğun enerjinin değişmesi aslında. Yaydığın enerji bir şekilde değişmeye başladığında bu hayatındaki diğer şeylerin değişim sürecini de başlatan bir ilk adım görevini üstleniyor. Onun hayatında ilgisini kazanmaya çalışan sıradan bir figüran rolünde görülüyordun aslında. Seni istiyorum dedikçe aslında ben sana sahip değilim diyordun. Bunun arkasında da o kişinin gerçekte senin hayatında gerçek bir partner olarak yer almayışının getirdiği yokluk hissiyatı yatıyor.
Bu bakış açısıyla yaklaşmanın getirdiği farkı görmeye çalış. Biz farkında bile olmadan seni istiyorum çünkü senin sevgine sahip değilim, hatta bunu hak etmiyorum çünkü kendimi ben bile sevmiyorum, o yüzden senin sevgin bana çok lazım diyoruz. Kendi içinde bir paradoks. Kendi mutluluk arayışımızı dışa vuruyoruz, artı bunu onun filminde figüran olmayı kabul ederek sağlamaya çalışıyoruz. Sen kendi filminin yıldızı olma adımını atacak cesareti gösteremediğinde, yıldız olarak görüp kendinden yükseğe konumlandırdığın o kişi veya kişiler seni asla gerçekten hayatlarına kabul etmiyorlar. Başlangıçta söylediğimiz gibi, ona ünlü bir kişi muamelesi yaptığın sürece seni hayranı olarak görmeye devam ediyor. Kendin hakkında oluşturduğun kimlik senin kendini bu şekilde görmene neden oluyor. Kendine karşı böyle davranmak sana oldukça doğal geliyor. Bu kimliği değiştirmek üzerine vakit harcamaya başladığında zamanla düzelmeyecek şeyler değil bu arada. Kendini başrole koyduğunda sen kendi zihnine sevilmek için yaratıldığın düşüncesini aşılamaya başlıyorsun. Çünkü o durumda sen zaten kendini seviyorsun. Bir başka açıdan düşünelim. Ne zaman birisiyle görüşmeye başlasan birden kısmetinin açıldığını görüyorsun. Normalden çok daha fazla sayıda kişi yazmaya başlıyor. Eski flörtler yokluyor vesaire. Ama tam tersi bu konulardan uzaklaştığında veya hayatında kimse olmadığında bu akış birden kesiliveriyor. Bu da yine etrafındaki veya bir şekilde bağlantıda olduğun insanların senin yaydığın o enerji dinamiklerini bilinçsiz şekilde fark etmeleri ve harekete geçme hissiyatlarının oluşmasıyla alakalı. Kendi kendini duygusal açıdan yeterince destekliyor musun? Hayatının filminde kendine nasıl bir başrol biçiyorsun? Kendi çekim kuvvetini büyütebiliyor musun? İşte bunları yapmaya başladığında ürettiğin ve yaydığın enerjiler de o yönde değişmeye ve hayatına bu tür gelişmeleri çekmeye başlıyor. Süreç tabii ki senin kendi benlik algına bağlı. Karşındaki kişi senin gözünde on üzerinden dokuzluk biri ise ve sen kendine beş puan veriyorsan, bu kişi sana yakınlaştığında muhtemelen gergin titreşimler ve bazı dirençler oluşturuyorsun. Her şeyin yolunda gitmesi için takıntılı bir beklenti içinde oluyorsun veya. Ve bu da seni yokluk, kıtlık moduna sokuyor ister istemez. Kıtlık enerjisindeyken de haliyle hiçbir hayırlı ve güzel şeyi çekemezsin. Zaten karşındaki o insan da sendeki bu mantaliteyi anlar, hisseder. İnsanlar senin kendin hakkında ne düşündüğünü hissederler. Yani sen kendin hakkındaki hislerini değiştirdiğinde otomatikman onların senin hakkındaki hislerini de değiştirmeye başlıyorsun. Çoğu zaman bilinçsiz, nadiren bilinçli yapıyorlar bunu. Etrafımızdaki tüm gerçeklik bizim kendi içsel kaynağımızdan dışarı aktardığımızın tekrar dönüp bize yansıması. İçsel titreşimimizi, enerji durumumuzu yaşıyoruz dönüp dolaşıp. Bunu değiştirmeye başladığımız noktada her şeyin değişmeye başladığını görüyorsun.
Hayatına belirli spesifik bir kişiyi çekmeye çalışıp ona takıntılı kaldığında yeryüzündeki milyarlarca insanı es geçip ben sadece seni istiyorum demiş oluyorsun aslında. Bu da işte yine kıtlık bilincini çağıran bir davranış. Delicesine bir kişiye odaklanıp kalıyorsun ve milyarlarca olmasa bile evrenin göndereceği bir sürü güzellik fırsatını elinin tersiyle hayırlı olmayacak bir iş için itiyorsun. Bu sürecin kilit düşüncesi bu. Bolluk bilincinde olup, bolluğun farkında olup, evrenin sana göndereceği ve çok daha iyi bir rezonans yakalayabileceğin kısmete açık olmak gerekiyor. Çünkü bazen farkındalık seviyemizin düşüklüğünden dolayı kendi seçtiğimiz spesifik sonuç dışındaki tüm daha hayırlı ihtimalleri hayatımızın dışında tutuyoruz. Benlik değerini sağlıklı bir seviyeye getirip bolluk bilincinin farkına varman lazım. Çalıştığın işten sürekli şikayet edip daha sonra yine aynı türden işlerde çalışmaya devam ediyorsan, karşına çıkan insanlardan şikayet edip sonra yine aynı türden karaktere sahip kişilerle birlikte oluyorsan, durup düşünmende ve bir şeyleri değiştirmen gerektiği muhasebesini yapmanda fayda var. Ve tabi hala yapmadıysan, faydalı bulduğun bu videoyu beğenmen ve kanala abone olman, başkalarına da yarar sağlayacağı için karmanı iyileştirmen adına iyi bir eylem şüphesiz. İzlediğin için teşekkürler. Kendine çok iyi bak. İyi ki varsın.